Birinci soruda bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçaya baktığımızda şiiri bir insanlık çıkını olarak gören Turgut Uyar'a göre hangi siyasal, ekonomik doğrultuda kullanılırsa kullanılsın şiirin birikimi durdurulup değiştirilemez. Kullandığı malzeme binlerce yıldır kullandığı malzemedir. Onun yaratılması hiçbir sınıfa mal edilemez. Onu yaratan, yaşar durumda tutan genel bir dünya yaşamıdır. Başka bir deyişle açıklanmaz bir mantıkla kendiliğinden oluşmaktadır. Herkesin rahatça, sorunsuzca kullanacağı bir dünya mirasıdır. Bir yırtıcı hayvanla karşı karşıya gelme, ondan korunma ve onu yenme çabasıdır. Altı çizili ifadeye baktığımızda ise insanlık çıkını ifadesini görüyoruz. Arkadaşlar önce çıkın nedir isterseniz onu açıklayalım. Çıkın bir beze sarılarak düğümlenmiş küçük bohça anlamına gelir. Yani insanların ufak tefek eşyalarını koyduğu bir bez parçasından bahsediyoruz. Burada da şiiri bir insanlık çıkını olarak gören demiş. Bakın şiiri insanların içine bir şeyler koyduğu ya da biriktirdiği anlamına da gelebilir gördüğünüz gibi. Seçeneklere baktığımızda kullanılan ana malzemenin insan olduğu, bakın böyle bir şeyden bahsetmiyor. Yani ana malzemenin insan olduğundan bahsetmemiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Toplumun şiirin ruhuna yansıması, yine herhangi bir ruha yansımaktan da bahsetmiyor. Bu yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. İnsancıl bir hayatın temenni edilmesi, insancıl bir hayattan da bahsetmediği için D seçeneğini de elemiş oluruz. İnsanın şiirden kesinlikle soyutlanamayacağı, arkadaşlar insanın şiirden soyutlanıp soyutlanmayacağından da bahsetmiyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat B seçeneğine baktığımızda ise insanın kendi oluşturduğu bir birikim demiş. Evet bakın şiiri bir insanlık çıkın olarak gördüklerinden dolayı şiiri insanın kendi oluşturduğu bir birikim olarak ifade etmiş. Çıkın da zaten hatırlarsanız insanların içine bir beze sarılarak küçük şeyler biriktirmesiydi ya da şöyle ifade etmiştik. Bir beze sarılarak düğümlenmiş küçük bohça anlamına gelir demiştik. Dolayısıyla bu bohçanın içinde de ne var? Birikimler vardır. İşte şiiri de insanlık çıkını yani insanlık birikim olarak görmüşlerdir. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu parçada geçen mızmız adamı söylemek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şiirimiz aşağı yukarı değişmez bir kalıba girdi. Şiirlerin geometrik yapıları bile hemen hemen bir örnek oldu. O 1940 yılları kuşağının yıkmak için kanter dökerek uğraştıkları kalıpçılığa, donukluğa, hazırlopçuluğa bir örnekliğe yeniden kapıldık. Hem bu sefer yenilik adına ölçüsüz, uyaksız yazmak, bir de mızmız adamı söylemek yeni olmak için yeter sanıldı.
Yılların verdiği alışkanlıkla şiir yazmak kolaylaştı. Dergileri açın, şiirlerde hiçbir kusur, hiçbir taşkınlık bulamazsınız. Ölçülü, biçili, ustaca şiirlerdir. Bu biçim ozanlarımızı o mızmız küçük adama, o küçük adam da ozanlarımızı uyuntu, kaçınılmaz biçime zorluyor. Çoğunda biçim, öz kaygısı bile yok. Bakın mızmız adamı söylemek ifadesiyle kastedilen şey aslında nedir? Şurada yatıyor bakın. Değişmez bir kalıba girdiğini söylüyor. Zaten mızmız da ne anlama gelir? Her şeyde kusur bularak hiçbir şeyden memnun olmayan, sürekli aynı şeyleri tekrar eden anlamına gelir ki şurada da dikkat edecek olursanız yine ne diyor? Bakın kalıpçılığa, donukçuluğa ve hazırlopçuluğa insanların alıştığını söylüyor. Seçeneklere baktığımızda ise şairin herkesten farklı bir şey söylemesi, farklı bir şey değil, sürekli aynı şeylerin tekrar edilmesinden bahsetmişti. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Şiirde konunun sürekli değişebileceği demiş. Arkadaşlar içerikten bahsetmiyor. Yani konunun sürekli değişebileceğinden bahsetmiyor. Tam tersine dikkat edecek olursanız basma kalıpçılıktan bahsettiği için değişen bir şey yok. O yüzden B seçeneğini denemiş oluruz. Şiirin geleneksel yapısının kırılması gerektiği, yine geleneksel bir yapının kırılıp ya da kırılmasından bahsetmiyor. Değişmez bir kalıba girdiğinden bahsediyor. O yüzden C seçeneğini denemiş oluruz. D seçeneği dursun. Biçimsel yapının kusursuz durumda olmaması. Kusurlu ya da kusursuzu aramıyor burada arkadaşlar bu sözü söyleyen kişi. Sadece basma kalıptan kurtulması gerektiğini söylüyor. O yüzden E seçeneğini denemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise içerikte yer alması gereken kalıpsal durum. Evet arkadaşlar, tam da bahsedilmek istenen bu ve o kalıba girdi diyor dikkat edecek olursanız. Mızmız adamı söylemek ifadesiyle de içerikte yani konuda yer alması gereken kalıpsal durum anlatılmaya çalışmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu parçada geçen dirsek teması yapamamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya baktığımızda bir şairi yönetenin eğer kalabalığın, topluluğun beğenisi olursa şairin yitireceklerinin çok olacağına dikkat çeken şair, kalabalığın beğenisiyle iyi bir şairin beğenisinin hiçbir çağda dirsek teması yapamadığına inanır. Has sanatçıların yaşadıkları çağlardan sonra sevilmeleri, tutulmaları, okunmaları, anlaşılmaları da bu yüzdendir. Çoğunluğun şairi olmanın değerleri, topluluğun sevdiği şeyleri topluluğun anladığı, sevdiği biçimlerde söylemektir. Kalabalığın sanatı, bilişi de yüzyıllar önce kurulmuş, yerleşmiş, süre gelmektedir. O sanatta her zaman eğlenecek, oyalanacak, hatta yaşantısından kurtulacak şeyler aramıştır. Şimdi arkadaşlar, dirsek teması yapamamak ifadesini görüyoruz. Burada dirsek teması ne anlama gelir? İletişim kurmak anlamına gelir. Ya da yakın ilişki içinde olmak anlamına gelir.
Peki dirsek teması yapamamak, işte bu ilişkiyi kuramamak, yakın ilişki kuramamak, ilişki içinde olmamak anlamlarına gelir ki şurada dikkat edecek olursanız şöyle bir ifade var. Bakın, kalabalığın beğenisi ile iyi bir şairin beğenisinin hiçbir çağda dirsek teması yapamamadığına inanır diyor. Şurayı bize sormuştu. Dolayısıyla kalabalığın beğenisi ile şairin beğenisi ne yapıyormuş arkadaşlar? Örtüşmüyormuş. Çünkü dirsek teması kuramamış bakın. Seçeneklere baktığımızda şairin her zaman özgünlük için çalışması gerektiği, özgünlükten bahsetmiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş olurum. Şiir yazılacaksa beğeninin temel bir koşul olduğu, beğeninin temel bir koşul olduğundan da bahsetmiyor. Kalabalık ile şairin beğenisinin örtüşmediğinden bahsediyor. O yüzden bunu elemiş oluruz. Toplumla şairin ortak bir noktada buluşamadığı, arkadaşlar bir noktada anlattığımız şeye uygun gibi gözükse de esas unsur nedir burada? Ortak bir noktada buluşamamalarının nedeni beğenilerinin örtüşmemesi. Bunu ifade etmediği için ben C seçeneğini de elemiş olurum. Toplumun beğenisinin az da olsa şairle uyuşamadığı, bakın bu olabilir fakat dikkat edecek olursanız az ya da çok anlamında bir şey söylememiş ya da uyuşup uyuşmadığı anlamında da bir şey söylemiyor. Dirsek teması kuramadığından bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla tam olarak bu anlamı vermediğini görüyoruz. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Fakat şairle toplumun zevklerinin yan yana gelemediği, yani dirsek teması kuramadığı, iletişim içine geçemediğinden bahsediyor. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Bir taş alıp yontacaksınız. Her gün bir çekiç, her gün bir çekiç. Sonunda süslü özentili bir anıt çıkaracaksınız. Vurduğunuz darbelerin her gün biraz daha yerini bulduğunu bakanlar görecekler. Sonuna doğru işte diyecekler. Halbuki acemilik. Efendimiz acemilik. Bir taş alacaksınız, yontmaya başlayacaksınız. Şekillenmeye yüz tutmuşken atacaksınız elinizden. Bir başka taş, bir başka daha. Sonunda bir yığın yarım yamalak biçimler bulacaksınız. Belki başkaları sever tamamlar. Ama her taşı sarılırken gücünüz, aşkınız, korkunuz yenidir, tazedir. Başaramamak endişesinin zevkiyle çalışacaksınız. Şimdi bakın burada başaramamak endişesinin zevkiyle çalışacaksınız ifadesinin altı çizili olduğunu görüyoruz. Burada anlatılmak istenen aslında şuradan itibaren başlıyor arkadaşlar. Şekillenmeye yüz tutmuşken atacaksınız elinizden bir başka taş, bir başka daha. Sonunda bir yığın yarım yamalak biçimler bulacaksınız. Belki başkaları sever tamamlar ama her taşı sarılırken gücünüz, aşkınız, korkunuz yenidir, tazedir ifadesiyle anlatılmak isteniyor.
Burada başaramamak endişesinin zevkiyle çalışacaksınız ifadesi. Peki ne demek istemiş? Arkadaşım, her bir başarısız çalışma ya da başaramamanın endişesiyle çalışma her zaman daha iyisini yapabilme, daha güzelini yapabilme, mükemmelini ortaya koyma adına insanda büyük bir zevk verir anlamına getirmiş sanatçı. Seçeneklere baktığımızda başarısız olan kişi daha mutlu olur. Arkadaşlar, başarısız olan kişi mutlu olmaz. Burada bu anlamı vermiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Elde edilen zevk başarıya göre değişir. Kısmen bunu çağrıştırsa da aslında onu değil arkadaşlar, yeniyi ve en güzelini bulma adına başaramamanın endişesi insana zevk veriyor. Tam olarak yansıtamadığı için B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Bir kişi başaramayınca endişe duyar. Arkadaşlar, endişe duyduğu doğru, fakat endişenin neticesinde ortaya çıkan en güzelini, en iyisini bulma var burada. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Edebi zevk başarısızlıkla ters orantılıdır. Arkadaşlar bundan da bahsetmiyor. E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda başarısızlık bir nevi yeniyi arama hazzıdır diyor. Bakın zaten şurada ne demiştir? Yenidir, tazedir. Yani başarısızlık her zaman yeniyi, en güzelini, en mükemmelini aramak için insana büyük bir mutluluk verir demiştik. Bu yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu parçadaki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır demiş. Osmanlı'da romanın gelişip revaç bulmasında bugüne kadar roman türü hakkında çok sayıda teorik yazı ve kitap kaleme alınmıştır. Bunların bazısında karşılaşan roman sanatı ifadesiyle kastedilen romanların nasıl yazıldığına ya da nasıl yazılabileceğine dair bir takım şaşmaz ilkeler belirlemek değildir. Kuramcılar bunun farkındadırlar. Bilirler ki her romancının kendine has bir roman yazma anlayışı ve yöntemi vardır. Arkadaşlar, revaç bulmasından ifadesiyle anlatılmak istenen şey şu. Osmanlı'da romanın gelişip aynı zamanda geçerli olması, değerli sayılması, istekli olması, yani istek alması, herkesçe istenilmesi ve beğenilmesi anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda roman esnek bir türdür aynı zamanda. Hayatın ve tabiatın çeşitliliği gibi romanın da zengin bir repertuarı vardır. Beğenilmek, istenmek, değerli kılınmak anlamında bir şey var mı? Yok. O yüzden A seçeneğini elemiş olurum. İnsan davranışlarının anlık olarak değişebilmesi gibi roman da çok fazla farklılaşabilen bir karaktere sahiptir. Yine burada arkadaşlar değerli sayılmak, değerli görülmek, istek almak, geçerli olmak ya da herkesçe istenmek ve beğenilmek anlamında bir ifade yok. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz.
Hayallerimizin zaman ve mekan tanımaz uçarlılığı gibi o da yazarların hayal evrenlerinin her yerine gidebilir. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu denemiş oluruz. D seçeneği dursun. Roman aynı zamanda duygular ve tepkiler dünyasının aynasıdır. Düşünceler okurlara onun aynasından yansıtılarak sunulur. Bakın burada da böyle bir anlam yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat D seçeneğine baktığımızda roman değer gören bir tür olduğu içindir ki romana sınır çizmek, değişmez yöntemler belirlemek pek mümkün değildir. Revaç bulmak işte arkadaşlar nedir? Değer görmek anlamına gelir. Az önce bunu ifade etmeye çalışmıştık. Geçerli sayılmak, değerli sayılmak, istek almak, herkesçe istenmek ve beğenmek anlamına gelirdi. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu parçada altı çizili sözlerin yerine aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilirse parçanın anlamı değişmez diyor arkadaşlar. Denemeciler de denilebilecek bir kısım eleştirmenlerimiz de bir yazarı, bir yapıtı yerli yahut yabancı bir başka yazara benzeterek, yakınlaştırarak, yaklaştırarak, uzaklaştırarak veya başka yapıtlarla ilintilerini gözeterek değerlendirme yolundadır. Bu çok kere eleştirmeni kendiliğinden yargılara varma gücünden, niteliğinden alıkoyar. Bir takım değişmez değerlere, örneklere bağlamasını zorunlu kılar. Yoksa bir yapıtın başka bir takım yapıtlarla ilintisini saptamak, onun zaman içindeki yerini saptamaya yarayabilir. Uyar'a göre eleştirmenin asıl işi de bu saptamadan sonra başlamaktadır. Yalnız bu benzetmeleri, ilintileri bulmak değildir. Arkadaşlar, ilintilerini gözeterek demiş. Bakın ilinti kelimesi ne anlama geliyor? İlinti iki şey arasındaki ilgi ya da arkadaşlar ilişki anlamına gelir. İki şey arasındaki ilgi ya da ilişki. Peki saptama kelimesinin anlamı nedir? Arkadaşlar saptama tespitte bulunmaktır. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda karşılaştırma yaparak sonuç bulmaya demiş. Bu olmaz, tam karşılamaz, bunu elemiş oluruz. Yararını düşünerek tahlil etmek, bunlar da olmaz, bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. İçeriğine bakılarak değerlendirmeye demiş. Tespitte bulunmak değerlendirmek değil ki, bir sonuca varmaktır. O yüzden D seçeneğini elemiş oluruz. Anlamını bulmak, analiz etmeye, bu da o tam olarak karşılamıyor. Bunu da elemiş oluruz. Bakın C seçeneğine baktığımızda bağına bakarak, yani ilişkisine bakarak, ilgisini gözeterek, ilgisine bakarak anlamına gelmiş. Bu doğru olur. Tespit etmek demişti. Zaten bize tespitte bulunmak demiştik. Bu da doğrudur. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Yedinci soru, aşağıdakilerin hangisinde yazara ilişkin açıklamayla ayraç içinde verilen nitelik birbiriyle uyuşmamaktadır diyor. A seçeneğine baktığımızda ilgiyi devamlı kılmak. Okunan bir eserde alıcı sürekli tetikte tutulmalı ve alıcının heyecanı sürekli tazelenmelidir. Yani alıcı tetikte tutularak ve alıcının heyecanı sürekli tazelenerek ne yapar arkadaşlar? İlgi devamlı kılınmış olur. Açıklamayla uygun olduğunu görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise özgün biçimde oluşturma, özgün, orijinal, başkasına benzemeyen yeni şeyler ortaya koyan demektir arkadaşlar. Edebiyattaki bütün malzemelerini içeriğe uygun seçerek kelimeleri kendi düşsel makinesinde işlerdi cümlesinde. Bakın kendi düşsel makinesinde, yani özgün bir biçimde, kimseye benzemeden, orijinal bir şekilde ortaya koyduğunu gösteriyor. Açıklamayla uyuştuğunu görüyoruz. O yüzden B seçeneğini denemiş oluruz. C seçeneği dursun. D seçeneğinde didaktik olmak, yani öğretici olmak anlamına gelir. Yazılarında dile getirdiği cümlelerle okura yol gösterir, onlara yeni bir şeyler öğretme telaşı içindedir. Arkadaşlar yol gösteriyorsa ve bir şeyler öğretme telaşı içindeyse demin de söylemiş olduğumuz gibi bu kişi didaktiktir. Yani bir şeyler öğretme hevesindedir. Açıklamaya uyuştuğunu görüyoruz. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. E seçeneğinde ise duru bir anlatım demiş. Duru, gereksiz sözcüklere, gereksiz sözcük öbeklerine yer vermemek demektir arkadaşlar. Onun anlatımında bakın gerekmeyen kelimeler ve cümleler bulunmaz. Gereksiz söz tekrarlarına yer verilmez. Bu da açıklamamıza uygun oldu. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise yoğun bir anlatım diyor. Yoğun bir anlatım kapalı bir anlatımdır arkadaşlar. Derin bir anlatımdır. Yani az sözle çok şey anlatmak demektir yoğunluk. Cümleye baktığımızda ise anlattığı olaylarla ve dile getirdiği düşüncelerle anlatımın olanaklarından sonuna kadar yararlanırdı diyor. Yoğun bir anlatımdan bahsetmemiş ki. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi değildir? Parçamıza bakalım. Sanatçının bu tip romanlarında maceraya dayalı bir olay örgüsü etrafında bireylerin duygusal ilişkileri üzerinde durulmuştur. Sanatçı bu romanlarında kişileri çevresinden ve sorunlarından soyutlamadan almış, arka planda bir fon olarak kalsa da taşra kasabalarında geçen olayları Anadolu ve insanını ve güç yaşam koşullarının yalın bir dille ve akıcı bir üslupla yansıtmıştır diyor.
Altı çizili ifadeye baktığımızda arka planda bir fon ifadesini görüyoruz. Arkadaşlar eğer herhangi bir şey ya da bir insan arka planda bir fonsa eğer yardımcı bir unsur olarak karşımıza çıkar. Ya da ön planda olmayan anlamına gelir arkadaşlar. Ya da ana olayın arkasındaki bir dekor olarak karşımıza çıkar. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Asıl anlatılmak istenen yardımcı bir araç demiş. Evet, arkada bir fonsa arkadaşlar yardımcı bir araçtır. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Bir olayın ön planda olmaması. Aynen öyle. Arkada bir fonsa eğer ön planda değildir. C seçeneğini elemiş oluruz. Olayın ana gövdesinde kullanılan dekor. Biz de onu demiştik arkadaşlar. Yardımcı bir unsur, yardımcı bir dekor demiştik. D seçeneğini elemiş oluruz. Sanatçının olayda kullandığı bir aksesuar, dekor, aksesuar aynı anlama gelir. E seçeneğini elemiş oluruz. Fakat A seçeneğine baktığımızda metnin temel ögelerinden bir unsurdur. Hayır arkadaşlar. Temel ögelerinden bir unsur olsa arka planda kalmaz, ön taraflarda yer alan ana karakter durumuna geçer. O yüzden arka planda bir fon ifadesiyle anlatılmak istenen metnin temel ögelerinden bir unsur olduğu anlamını içermez. Tamamen yardımcı bir dekor, yardımcı bir unsur anlamına getirmiş. O yüzden buradan bu çıkarılmaz. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 9. soruya. 9. soruda bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçaya baktığımızda Tanpınar her an zihnini işler vaziyette tutan, yeni fikirler üretme çabası içinde olan bir izlenim sergiler. Cemil Meriç'in de ifade ettiği gibi onun düşünen yönü düşünmeyen bir toplum içinde kurumaya ve kurutulmaya mahkumdur. Bunun cezasını da çevresinin gerek kişiliğine gerekse sanatına olan ilgisizliğiyle öder. Çünkü Tanpınar çevresini aşina olmadıkları konularla ilgili düşünceleriyle ürkütür. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız şurada zaten bu sorunun cevabını vermiş. Ne diyor? Tanpınar çevresini aşina olmadıkları konularla ilgili düşünceleriyle ürkütür demiş. Yani Tanpınar'ın düşüncesi arkadaşlar düşünmeyen bir toplum için biraz sıkıntılı bir durummuş. Yani şunu demek istiyor. Fikirlerini istediği gibi uygun bir topluma anlatamadığı ya da bunu anlatırken bundan arkadaşlar ürktüğü, korktuğu anlamını veriyor.
Seçeneklere bakacak olursak toplumsal unsurlara sıkça yer vermesi. Bakın bunu ifade etmez bu altı çizili söz. Bunu elemiş oluruz. Şairlerin toplumun önünde olduğu, arkadaşlar bunu da çıkaramayız. Çünkü şairin toplumun önünde olduğu anlamını da vermiyor. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Özgün ve yetkin bir sanatçı olduğu. Özgün ve yetkin olduğu doğrudur. Fakat asıl anlatılmak istenen şey fikirlerini rahatça o toplumun içerisinde ortaya koyamamasıydı. O yüzden biz D seçeneğini denemiş oluruz. Kalemini düşünceleriyle oluşturduğu, evet kalemini düşünceleriyle oluşturduğu doğru. Fakat altı çizili sözle bu düşüncelerini rahat bir ortamda ortaya koyamamasını ifade ediyordu. O yüzden E seçeneği de gitmiş olur. C seçeneğine baktığımızda ise fikirlerinin uygun ortamda yeşermediği, yani düşünmeyen bir toplum içinde kurumaya ve kurutulmaya mahkumdur ifadesiyle anlatmak istediği şey de bu. Fikirlerini benimseyecek, ona sahip çıkacak uygun bir ortam bulamamasından şikayet ediyor. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.